Merhabalar, ben Ece Kızılkoca. Ece Sultan Güzellik Salonu sahibiyim. Bugün Ece Hanım'la e, işletmemin içeriği hakkında görüştük. Çok güzel bir görüşme oldu. E, iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Haftanın uzmanlarına hoş geldiniz. Tarık Bey ile birlikte konuklarımızı ağırlıyoruz. Bugünkü konuğumuz Ece Kızılkoca. Ece e, Sultan Güzellik ve Usta Öğretici aynı zamanda.
Evet, evet.
Şahane. Peki öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ece Sultan. E, yaklaşık yedi yıldır bu sektördeyim. Usta öğreticiyim. İşletmemi de e, henüz yeni kurdum. Öyle.
Hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Peki özellikle güzellik e, sektördeki yolculuğunuz Ayvalık'ı seçmişsiniz.
Evet.
Özellikle Ayvalık'ın sizin için özel bir anlamı var mı?
Tabii ki var. Bir kere Ayvalık muhteşem bir yer. Yani herkesin mutlaka gidip görmesi gereken bir yer.
Kesinlikle.
Ee, o açıdan bir de şöyle bir şey var. Örneğin işe gidiyorum. Cennet Tepesi'nden geçiyorum işe giderken. Trafik sorunum yok. Ee, buradan belediye başkanımız Mesut Ergin'e de selamlarımı gönderiyorum. Yani e, çok güzel bir şehir. Yani mutlaka herkesin görmesi gerekiyor. Beni mutlu ediyor. Yani benim için bir dönem oldu Ayvalık. Şu anda e, işletmemi orada kurdum.
Evet.
Orada e, çok güzel bir dayanışma var gerçekten. Onu hissediyorum. O yüzden de Ayvalık'tayım.
O aile ortamında yaşıyorsunuz Ayvalık'ta.
Yaşıyorum, evet. Gerçekten yaşıyorum orada.
Peki hizmetlerinizi soralım. Ne hizmetler veriliyor? Aletler, nasıl aletler? Son teknoloji mi?
Evet, evet.
Nedir?
Burası teknoloji ve kendi işletmemden bahsedelim. E, teknoloji ve e, benim uzmanlığımın buluştuğu bir yer işletmem. İşletmemde e, zayıflama üzerine vakum sistemi, rol, koşu bandı çok e, kısa sürede çok güzel gerçekten sonuç alan oluyor. E, onun dışında cilt e, analizi cihazımız var, en son teknoloji. Yine onun e, devamında cilt bakım cihazımız var, en son teknoloji. Yani en son güncel ne teknoloji varsa benim işletmemde mevcut.
Ha, şahane.
Evet, yaz da geliyor artık, kilo vermek de lazım tabii.
Evet, evet, mutlaka hepimizin ihtiyacı oluyor. <laughs>
Özellikle kalıcı e, makyaj uygulamalarında neler dikkat edilmesi gerekiyor? Yani mesela bu alanda en büyük yapılan hatalar neler?
Ya ben e, bu sektöre zaten e, kalıcı makyajla başlamıştım. Gerçekten kalıcı makyajda çok fazla dikkat edilmesi gerekenler var ama kısa ve net olursak e, kişinin işlemi yaptırmadan önce çok iyi analiz edilmesi gerekiyor. E, tasarımı görmesi gerekiyor. Pigmentin kişiye doğru olup olmadığının işlem öncesinde analizinin mutlaka yapılması gerekiyor.
Ve dudak renklendirmede e, maalesef virüs gibi uçuk her insanın vücudunda bulunuyor.
Tabii.
E, biz bu kişide uçuk olmuyor diyemeyiz, bunu göremeyiz, mümkün değil. Bunun öncesinde her eczanede bulunan bir ilacımızı tavsiye ediyorum. Mutlaka bir gün öncesinden ona başlıyoruz. İkinci gününde devam ediyor işlem sonrası ve e, dudak renklendirme asla tek seans yapılmamalı. E, iki rutuş gerekiyor yani.
Cilt analizi e, önemli. Neden bu kadar önemli cilt analizi? Bir de doğru cilt bakımının püf noktalarını soralım.
Evet, işte burada başlıyor. Doğru püf noktası doğru cilt analiziyle yapılıyor. Yani biz şimdi e, önceden de yapılıyormuş. E, kişinin elastiğini, işte nemini, U V'sini bunları görebiliyorduk. Ama ne kadar alt katmanları göremiyoruz. Şimdi burada cilt yapay zeka devreye giriyor.
Hı hı.
Gelen danışanımıza, zaten şu an işletmemde ücretsiz yapıyorum bunu. E, gelen danışana bakıyoruz cilt yaşına, cilt tipine, sebumuna, komedonuna ne var, ne yok görüyoruz. Ürünü ona göre belirliyoruz. Ona göre prosedür çıkartıyoruz. O çıkardığımızı da uyguluyoruz ve sonrasında işlem aralarında tekrar zekaya bakarak işlemin ne kadar etkili olduğunu hem kişi görüyor hem biz görüyoruz.
Süper.
Evet, özellikle sosyal medyada bir güzellik algısı var. Bu baskıya karşı e, neler öneriyorsunuz?
Evet, bunu ben çok fazla yaşadım, hala da yaşıyorum. Çok genç yaşta kalıcı makyaj isteyenler var. Bu konuda e, yapanlar da var. Bence yapılmamalı. E, ve mesela arkadaşımız geliyor, bana bir fotoğraf gösteriyor, ben bu kaşı istiyorum diyor. Maalesef altın oran dediğimiz hiçbirimizde yok. Mümkün değil. Zaten bir gözümüz aynı değil diğer gözümüzle ki kaşımız olsun. Bizim burada ikisini altın oranı yakalamak maksadımız ama olmayacak bir kaşı da olmayacak bir yüze yapmak çok yanlış ve sonra ileride pişmanlığa neden oluyor. Buna çok dikkat etsinler özellikle. Yani ben bu resimdeki kaşı istiyorum diye bir şey yok kesinlikle. Genç kızlarımız özellikle maalesef protez tırnak tabii ki biz de yapıyoruz işletmemizde ama on üç on dört yaşında da yapılmamalı.
E, kesinlikle.
Kirpik yapılmamalı on üç on dört yaşında. E, kaş yapılmamalı on üç on dört yaşındaki bir kıza. Cilt bakımı yaparız. Zaten işletmemde e, her hafta iki öğrenciyi ücretsiz olarak cilt bakımını alacağım.
Ay ne güzel.
Çok güzel.
Bu annelik de var tabii, ondan dolayı da muhtemelen.
Ya ben e, anne ruhu kadınların içinde olsa da olmasa da var ama evet, hem anneyim, hem çalışıyorum, hem ev düzenim, hem çocuk düzenim zor.
Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz?
Kurmaya çalışıyorum. <laughs> Kurdum diyemem, kurmaya çalışıyorum diyelim.
İnşallah kurarsınız diyelim biz de.
Kadın olmanın maalesef, maalesef
Zorlukları. Evet.
Özellikle son dönemlerde kadınlar arasında sıkça tercih edilen ama aslında e, uygun görmediğiniz uygulamalar var mı?
var. Hiç cilt bakımı yaptırmadan mezoterapi yaptırıyor mesela. Bence bu çok dikkat edilmeli. Yani kişi bana analize geliyor. Cilt analizine bakıyorum. Cilt, kişi kırk yaşında, cildi altmış yaşında. Bunu görüyor, kendisi de görüyor. E diyorum cildine bakım yapmıyor musun? Yani sebum var, ölü deriler aylık düzenli temizlenmeli, arındırılmalı. E, cildin vitamin alması gerekiyor. Bunların hiçbiri nem dengesi yok. E, ne yaptın? Mezoterapi yaptırdım. Tamam, o da güzel. Yaptıracağız tabii ki hepimiz ama önce bir cildimizin nefes almasını sağlayalım. Bir temizleyelim. Sonraki işlemler daha güzel gösteriyor kendini. Burada bence cilt bakımını ihmal etmemeleri gerekiyor.
Peki bugüne kadar yaşadığınız en gurur verici olayı soralım. Başardım bunu da dediğiniz bir anı var mı?
Başardığım o kadar çok şey var ki kendimi takdir ettiğim, yaşamış olduğum trajediler oldu hayatımda maalesef. Ee, yani buna rağmen hayatta başarılı olabildiğimi düşünüyorum. İnşallah daha da başarılı olacağıma inanıyorum. Yani gerçekten içimden e, bir anka kuşu çıktı.
Ne güzel.
Kendi kendimi takdir ediyorum.
Ay süpersiniz.
Teşekkür ederim.
Harika. Son olarak sizi izleyen kadınlara güzellik, bakım ya kendine güven noktasında vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Ee, zaten her kadın çok güzel bence. Yani e, ama sadece e, kendilerini ihmal etmesinler. Muhakkak düzenli olarak cilt bakımını yaptırsınlar ya da uygulasınlar. Şu an e, sosyal medyada da çok e, farklı farklı cilt bakımı yöntemleri var. Her cilde her bakım bitki bile olsa yapılmaz. Mutlaka analiz yaptırsınlar. E, yani burada dikkat etmeleri gereken şey nokta şu. Yani ben bunu yaptırmak istiyorum değil, bu bana yapılır mı noktasında çok dikkat etsinler. Bakımlarını sürekli düzenli olarak aylık cilt bakımlarını ihmal etmesinler. Bir de kilo. <laughs> Yemeğe dikkat ediyoruz. <laughs>
Peki çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Ayvalık'a çok çok sevgiler diyelim.
Biz de gönder ben de gönderiyorum oraya sevgilerimi, saygılarımı.
Peki Tarık Bey, veda ediyoruz.
Evet.
Çok memnun oldum sizleri tanıdığım için.
Yine yeni bölümlerde görüşmek üzere. Aynı şekilde çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.